Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle bu yaşamış olduğumuz durumdan dolayı her Türk vatandaşının desteğiyle yarım milyon dolardan fazla para topladık. Bu videoyu çekmemdeki amaç aslında herkese gerçekten canı gönülden teşekkür etmek. Sizlerin birliğiyle ve desteğiyle açılan yaralarımıza bir merhem olmaya çalıştık ve bu süreçte dünyanın her tarafından hem arkadaşlarım hem öğrencilerim gerçekten çok büyük paralar kazandıklarını ve kazandıkları paraları da deprem bölgesindeki AFAD, AFAD ve yardım kuruluşlarına göndermiş oldukları desteklerle yüzlerden fazla eğitim ücretsiz olarak verdik ve bunun karşılığında da ücretsiz bir şekilde sizlere hem eğitmeye çalışırken arka tarafta yardıma ihtiyacı olan bütün arkadaşlarımıza destek oldunuz. Ben hem kendi adıma, Okyanus şirketi adına Özgür, Furkan burada. Size İbrahim de yanımızda olmasını çok isterdik ama İbrahim şu an deprem bölgesinde insanlara yardımcı oluyor. Diğer arkadaşlarımız da hepimiz elimizden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalıştık ve çok kişiye de yardımcı olduk. Ben hem ülkemizin bu zor zamandan en hızlı ve kolay, güzel bir şekilde kurtulacağına inanıyorum. Biliyorum çok olumsuz şeyler oluyor arka tarafta ama hayat devam ediyor. Ne kadar zor olsa da ve inanıyorum ki gerçekten ülke böyle zamanlarda birbirlerine destek olarak çok iyi işler yapabiliriz. Bu süreci en hızlı şekilde atlatabilmek ve akabinde gerek Türkiye başta olmak üzere tüm dünyaya bu yapabildiğimiz gücü göstermek benim için onur vericiydi. Bu videoyu çekmemdeki amaç gerçekten hepinize bu zorlu süreçte hem ülkemizin hem de bizim yanımızda olup destek olduğunuz için sonsuz teşekkür ederim. Sizi gerçekten çok seviyorum. Yaptığınız eğitimden kazandığınız paralar, bağışlar, içinizden gelen benim için gerçekten çok onur vericiydi. Sizinle hepinizle gurur duyuyorum. Ve hem Özgür hem Furkan hem de diğer İbrahim ve arkadaşlarımız olsun hepinize çok teşekkür ediyoruz bu zorlu süreçte. Hepiniz elinizi taşın altına koyduğunuz için. Sizi çok seviyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. İnşallah bunlar çok hızlı bir şekilde geçecek ve çok güzel yarınlar bizimle beraber olacak. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendinize çok çok iyi bakın. Özgür bir şey demek ister misin?
Görüşmek üzere.